Olmayacak arkadaşlar, yok dedim zaten.
Arabada kal.
İnşallah düşündüğüm şey yapmaz ya.
Hadi görüşürüz.
Vallahi görüşürüz. Ya bunu yapmayın ya.
F on altı geldi, çok güzel oldu.
Ya. O ne lan? Ya ananı sikeyim ya. Oha bir dakika. Ananı sikerim, o ne? O ne lan? O ne oğlum, çık amına koyayım, çık çık çık. Çık oğlum çık. Ananı sikeyim, çık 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 çık. Ananı sikeyim.
Salak <laughs> yeter artık ya, yeter ya. Sana demedim, hayır, lafın gelişi öyle, ben de bilmiyorum deyimleri.
Ya bırak.
Oğlum!
Ne oluyor lan?
O bölge yani o yuvarlak, anladın mı? O gölün etrafı.
Romantizminizden öldü adam şu an.
Lan adam öldü, dur.
Ya hastaneye götürün şunu. Tarık
İntihar çekti amına koyayım.
İntihar etmedim. Ayağım kaydı amına koyayım.
Hastane hastane. Adam öldü.
Sici.
Kaydık be.
Başka şarkı mı açsam? Ben. Çok çok korktum. Anneni sikeyim, çok korktum. Aklımı yitirdim, ne yapıyorsun?
Bunu yaptığı zaman salak salak konuşamıyor bile artık.
Çatı atarım, gözlüğümü takar, birden gaza basarım.
Ver anam ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben belalıyım be. Vay anam gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol.
Ey anam, tekerim fır dönüyor ey anam. Bak kızlar bakıyor.
Ece'yle bayağıdır konuşmuyorum ya. Ne oldu ki?
Ulaşmaya çalıştın mı hiç?
Mesaj attım da geri dönmedi. Herhalde uyuyor.
Derman Bahtiyar'la pozunuzu çok beğendim.
Evet, uyuyor.
Hı hı. Çok yakıştı.
Sonsuza kadar da uyuyacak.
Ne? Ne diyorsun? Ne?
Alışabilir miyim? Aa! Nasıl ya? Nasıl? Ananın. <laughs> Bir şey diyeceğim, klip.
Garibin yüzü asla gülmez.
Aa, <laughs> gerçekten şaka mı?
Allah da benim belamı versin. Ben bunu sana aldım ama sanırım öleceksin yakında.
Sevinirsin.
Niye sevineyim?
Başından bir bela kurtuldu. Düşünür müsün acaba?
Olur mu öyle şey? Çok tatlı bir bela.
Kim?
Kim kim alırsa arkadaş.
Kim kim alırsa, kim kim alırsa. Lan sen sen olmazsa git.
Öyle değil. Çabuk çabuk. Diğer tarzda.
Ben komutanım, teğmenim, seni çok koradım. Vallahi kaçamam.
Savaşta
Yaraş.
Sarp kaptırdık. Ay.
Yavaşla nasıl kaç ayak?
sekiz ayak, sekiz ayak, sekiz ayak, sekiz ayak.
Neyse Leon'a kaymadım yine.
Abi ya. Demet G G.
Biri çeksin bizi, çeksin biri.
Ova altı yüz on dokuz. <laughs> Ar arkaya çektim komutanım, kusura bakmayın.
Efendim.
Ya ama ya ama ya. Ama ya.
Ellerini kaldır, araçtan iniş yap. Ellerini kaldır, araçtan iniş yap.
Senden de bana geldi baksana.
Sekecek şimdi.
Büyüdük. Doğrunun peşinden giderken yalanı, dostun peşinden giderken düşmanı bulduk. Keşke hep çocuk kalsaydık da dizimizdeki yarayı en büyük acı sansaydık.
Oğlum silah sesi gibi versin gider bak ama.
Bir de şey var, dur bak.
Bir ekip olarak bir yerlerde gezmemiz. Dün mesela hani hepsi adam akıllı bir çete değil benim gözümde. Örnek vermek için söylüyorum. Reklamlarını iyi yaptılar. Dün piste bir geldiler yedi kişi motorla. Hani hiç tehlikeli olmasalar bile biz tehlikeliyiz mesajı verdiler. E bizim bir kere böyle bir takım elbiseli siyah arabalarla bir yere girdiğimizi görmedim ben bugüne kadar.
Yani. Kadın çok. Ha, siktim belanı. Kımıldama.
Kımıldama diyor ya. Yardım edin. Çaça. Lan oğlum yavaş lan. Aa, aa, aman. Lan oğlum yavaş lan.
Ananı sikeyim. Aa, o adam nasıl geldi lan? Aa!
Abi sarıya nasıl yaklaşacaksın? Arkasından sinsice yaklaşıp boynundan öpeceğim. Bankada ne kadar param var? on binim var brom ya.
Doktor ne yapıyorsun? Adam tıp okumaktan kafayı yemiş.
Allah belanı versin. Seni neden sevdim ki? Senin ben amına koyayım.
Ya Andrev nerede? Ne?
beş lira farkla büyük boy geldi.
Ha, büyük boy derken? Siz büyük boy mu oluyorsunuz Andrev'e göre?
<clears throat>
Aziz Vefa Bey. <clears throat>